Arkadaşlar, çadırın dıştan görünüşü bu şekilde. Çadırı tam performansıyla kullanmak için gergi iplerini güzel sıkmanız lazım. Gergi iplerini, bütün kazıklarını düzgün çakıldığı zaman bu sefer çok gergin olur ve havalandırması çok düzgün olur. İçeride bunaltmaz ve buğulanma yapmaz içeride. Çadır dışarıdan genel hatlarıyla böyle arkadaşlar. Şimdi bir de içine bakalım. İçine gittiğimiz zaman da bagajına gelecek olursak bagajı gayet yeterli ama alt etekler fazla uzun olmadığı için bagajdaki eşyalar böyle dışarıdan görülebiliyor. Ama yağmur gelmez, sıkıntı yok bu konuda. Çünkü içine tabii çok eşya doldurursanız eşyanız yağmura ıslanabilir bagajdaki eşyaların bazıları ama azami şekilde doldurursanız ıslanacağını zannetmiyorum. Burada 3 adet cırtla sağlamlaştırmışlar kapıyı. 2'ye. Pardon arkadaşlar, 2 cırt varmış. Açıyoruz. Çadırı burada tutturmak için kapısına bir parça var. Orayı yapıyoruz. Köksal Bey, yardım eder misiniz? Çadırın kapısını toplar mısınız? Şu şekildedir. Şöyle görünüyor. Tamam. İçerideki bir ipi var. Bu ipi de şuradan geçiriyoruz. Sonrasında bunu gerdiriyoruz buradan. Bu şekilde sıkı bir görüntü oluyor. Ve sonrasında çadır tek kapısı açık, diğer kapısı bagaj şeklinde kullanabiliyoruz. Bagaja geldiğimiz zaman arkadaşlar bir tane 50 litrelik kamp çantasını alıyor ama şu an kamp çantamı ben işini boşalttım. Dik koyulsa gayet yeterli olur. Yani bir kamp çantası sığıyor. Zaten bu çadır genellikle bisiklet turcuları tarafından kullanıldığı için onlar 50 litrelik tek çanta yerine parça parça çanta kullanıyorlar ve çantalarınız oraya bagaj alanına sığar. Ve tek kişilik bir çadıra göre kendisi zaten oldukça geniş. Normalde tek kişilik çadırlar 60 santim genişliğinde olur. Bu çadır 100 santim genişliğinde. Bakın bu şişme mat, Naturehike matı. 60 santim genişliği var. Ama kenarda şöyle bir boşluğumuz da var. Oraya da eşyalarımızı dizebiliyoruz. Yani tek kişilik bir çadıra göre oldukça güzel. Şurada bir cep var. Şu kısımda. Eşyalarınızı koymanız için. Ve buraya da bir ışık asma aparatı yapmışlar. Işık asmak için. Ama genelde ben kullanmıyorum, ışık asmıyorum çadırın içinde. Kafa lambası yeterli oluyor.
Zaten genellikle kafa lambanızı kullanmanızı öneriyorum ben. Diğerleri boşuna ağırlık ve masraf. Bir kafa lambasıyla her şeyi yapabilirsiniz. Çadırın arka tarafı, ayak tarafı biraz daha alçak. Kafa tarafı biraz daha yüksek. Dışarıdan da göstereceğim şimdi. Bakın buranın yüksekliği böyle. Diğer tarafın yüksekliği böyle. Arada nereden baksanız bir 20 santim, 30 santim fark var. Kafa tarafınız daha yüksek. O yüzden içeride bunaltıcı bir hava olmuyor. Kafa tarafınız gayet yüksek olduğu için. Bagaj yeterli, çadırın kendisi yeterli. Havalandırması çok güzel arkadaşlar. File, kumaş komple file olduğu için çok güzel oluyor ve içeri yatıyorsunuz. Karşınızda deniz. Şimdi bir de iç çekime geçelim. Arkadaşlar şu şekilde bir yatış pozisyonu oluyor. Şu taraf boş. Bakın. Şurada bir karışımdan daha geniş bir şekilde bir boşluk var. Buraya eşyalarınızı boydan boya dizebilirsiniz. Matınızı sol kenara serdiğinizde. Ve çadırın benim en çok sevdiğim yanı bu. Çadırın içinde yatarken sol tarafınıza dönerek dışarıyı izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Ve bu file sayesinde eğer çadırınızı bu file rüzgar geçirgen bir yapısı var. Dış kapıyı kapatıyorsanız hiçbir sıkıntı yok ama dış kapı kapalı değil diyelim ki iç kapı, yani şu anki pozisyonda gibi düşünün. Bu şekilde yattığınızda çadırınızı bir de rüzgara karşı kurarsanız içeri püfür püfür esiyor. Çok güzel bir serinlik oluyor. Sıcak yaz aylarında ciddi anlamda ferahlatıyor. Şu anda da içeri esiyor püfür püfür. Ve hiç bunaltıcı olmuyor çadır bu sayede. Yatarken yattığınız yerden solunuza dönerekten manzaranızı izleyebiliyorsunuz artık hangi manzaraya kurduysanız çadırınızı. Gayet de güzel oluyor. Poller bu şekilde. İçeride burada bir T pol var, aşağı gidiyor. Şurada bir havalandırma boşluğu var. Bakın şu arkada. Dış tenteden içeri havalandırma. Genel olarak bu şekilde. Bagaja tekrar bakmak gerekirse eğer. Buraya doğru geniş bir bagaj var. Suyu. Ve diğer kapıyı kapattığınızda da burası da bagaj oluyor bu taraf. Yani gayet geniş aslında bagajı. Bir kişilik bir çadıra göre oldukça yeterli arkadaşlar. Arkadaşlar bu tarafı da topladık. Burada bagaj her zaman kapalı ama bu tarafı da açabiliyorsunuz. Bu tarafı da oraya topladığınız zaman çadırın içinde oturuluyor. Güzel oturuluyor. Bunu buradan kurtaralım. Şöyle sivri şekilde toparsanız daha güzel olur.
Bu iple bunu tutuyorsunuz. Sonra buraya takma yerine takıyorsunuz arkadaşlar. Taktıktan sonra şöyle hafif gerdiriyorsunuz tık diye. Çadırın ondan sonra kamerayı alayım. Teşekkür ederim. Bu şekilde yandan komple açılmış oluyor çadır. Ve içi çok ferahlaşıyor. Ön açık. Bagajlarınız yok diyelim. Çadırda yatacaksınız, akşam dinleneceksiniz. Veya çantanızı asarsınız bir ağaca. Çok rahat bir şekilde içi olur sizin için. Şimdi çadırın iyi yanlarından ve kötü yanlarından bahsedelim. Arkadaşlar çadırın güzel yanlarına ve kötü yanlarına gelecek olursak öncelikle olumsuz yanlarını sayalım. Çadırın kazıkları çok kalitesiz arkadaşlar. Kazıklar yamuluyor. Hatta şu kazıkla hemen örnek verelim. Bakın yamulmuş. Daha sıfıra yakın bir kazık bu. Toplasan 2-3 kere kullanılmıştır. Ama yamuldu. Ve bunların ben çoğunu düzelttim biraz da. Çekiçle keserle vurarak düzelttim. Birinci kötü yan kazıkların çok dandik olması. Diğer bir kötü yan arkadaşlar, çadır gerçekten tek kişilik. Bu çadırı daha önce genellikle tek kişi arkadaşlar iki kişilik çadırları kullanıyor ve ona alışmış oluyorlar. İki kişilik bir çadıra alışmışsanız bu çadır size biraz dar gelebilir. Çünkü içerisi biraz klostrofobik bir ortam oluyor. O yüzden bunu göze alarak almalısınız bu çadırı. Çünkü içerisi sizin alıştığınız gibi çift kişilik bir çadır değil, tek kişilik bir çadır. Aklıma başka gelen kötü yanı, kötü özelliği yok arkadaşlar. Yani bir çadır olayı can sıkıcı. Bir de biraz dar olması. Ama dar olmasından bilerek aldığınız bir şey. Bu çadırın iç genişliği 100 santim. 100 santim aslında bir kişi için yeterli bir alan. O yüzden bu kötü bir özellik sayılmaz. Ama kazıklar için yedek bir kazık almanız her zaman faydanıza olur. Naturehike'ın yine satılan kazıkları var. Daha kaliteli ve alüminyum olanlar. Onlar hem hafif hem kaliteli hem de bükülmüyor. Onlardan da tercih edebilirsiniz. Çadırın güzel yanlarına gelecek olursak en güzel yanı yatay pozisyona durmanız. Bu şekilde yatarken denizi izleyebiliyorsunuz arkadaşlar. Deniz direkt karşınızda. Kalkıyorsunuz. Bagajınız burada. Bu tarafta. Eşyalarınız burada. Bu şekilde oturarak arkadaşlar burada yemeğinizi de yapabilirsiniz. Oturmak için tavan alçak değil, yüksek, yeterli. Oturur burada yemeğinizi yaparsınız. Tüpünüzü getirirsiniz. Rüzgarlık açarsınız. Tavayı koyarsınız, yaparsınız arkadaşlar. Bu yandan güzel. Ondan sonracıma çadır yağmur geçirmiyor zaten. Bunu bahsetmeye gerek yok. Naturehike'ın çoğu çadırı, belli bir segment üzerindeki çadırlar zaten yağmur geçirmez bu konuda. Pek öyle incelemeye pek gerek yok.
Diğer bir güzel yan, çadır tek pol. Tek pol olduğu için ortadan çadır hafif. Çadırın ağırlığı 1,5 kilo arkadaşlar. 1,5 kilo ve altında ikinci bir ekstra matı var. Köksal çeker misin? Şunu çek. Taban haricinde bu çadırın kendi tabanı. Bu da ikinci bir ekstra taban. Bu sayede ben mesela şişme mat kullanıyorum. Şişme matım patlamıyor. Çünkü altta ikinci bir koruyucu var. Ve bu branda ikinci koruyucu direkt alırken kutunun içinden çıkıyor. Hediye. Buna ekstra bir ücret ödemiyorsunuz arkadaşlar. Normalde diğer markalarda MSR, Decathlon'un üst seviye çadırlarında falan bu ekstraya giriyor ve bunun için bir çadır parası daha ödüyorsunuz neredeyse. Ama bu çadırın yanında hediye olarak geliyor. Hangi satıcıdan alırsanız alın. Belki ikinci el alırken size ikinci el aldığınız kişi vermeyebilir ama çadırın normal içinde bu ikinci branda da var. Bu da güzel bir avantaj. Çünkü başka markalarda bunun için 100 dolar, 50 dolar, 70 dolar bu şekilde paralar ödüyorsunuz. Diğer bir güzel yan arkadaşlar, çadır 1,5 kilo demiştik. Her şeyle birlikte 1,5 kilo ama bu dış branda dahil değil. Alttaki ek branda dahil değil. Ek branda ile birlikte 1,7 kilo yapıyor tamamıyla. Kazıkları, iç branda, dış branda her şeyi 1,7 kilo. Başka da söyleme değer bir şey yok herhalde. Köksal, senin bir gözlemin var mı?
Baktığım kadarıyla çadır gayet hafif, taşıması gayet kolay. Kampa giderken zaten fazla bir eşyanız oluyor. Çadırın küçük olması sizin için çok bir avantaj. Oğuzhan'ın da dediği gibi zaten direkt şu şekilde denizi görebiliyorsunuz. Gayet güzel ve keyifli bir çadır.
Görüşürüz arkadaşlar. Kanala abone olmayı unutmayın.